Yılın İnovatif Tekstil ve Teknik Tekstil Çözümleri Markası. Ödülün sahibi FLOMAK Grup olurken ödülü takdim etmek üzere FLOMAK Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alaattin Saz'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Evet, tam 110 ülkeye ihracat yaparak gerçekten Avrupa lideri olmayı başardı FLOMAK Grup. O yüzden ayrı bir tebriği gerçekten hak ediyorlar.
Evet, Avrupa lideri olmuşlar.
Evet, gerçekten çok önemli başarı. Tekrar tebrik ediyoruz.
Tebrikler efendim.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar. Organizasyon müthiş, çok keyifli, korkunç bir organizasyon. Hakikaten bunu böyle beklemiyordum. Ciddi bir çalışma yapılmış, ciddi bir organizasyon. Ben buraya gelmeden bir hafta önce, eşim de burada, kendisi de inovasyonda dünyanın en iyi ödülünü aldı. Kendisini de tebrik etmek istiyorum bu arada.
Bir kendisini görebilir miyiz eşinizi?
Evet, görelim lütfen.
Duygu Hanım. Evet, hep beraber bir alkışlayalım. İnovasyonda tekstilde dünyanın en iyi ödülünü aldı.
Tebrik
Kocaman
Almanya'da
ediyoruz.
alkışlar bizden size.
hakikaten büyük bir başarı. Türkiye'de ilk defa aldık. Gurur duyuyoruz.
Ne güzel.
Son 4 senemiz teknik tekstilde, konfeksiyon dalında. Şu anda dünyada ilk ondayız. Avrupa'da tekiz. Türkiye'de tek olduğumuzu düşünüyoruz. Yaptığımız ürün gamları performans kıyafetleri, aktif spor, yogaydı, fitness'ti, bisikletçi kıyafetleri. Ürünleri geliştirirken tamamıyla profesyonel futbolcularla çalışıyoruz. Dünyadaki büyük profesyonel sporcularla. Onların insan anatomisine göre çeşitli konfeksiyonlar yapıyoruz. Bu da bizi gururlandırıyor. Tek olmak da gururlandırıyor. Tamamıyla mühendislik altyapısıyla çalışıyoruz. Tabii bu hikayenin arkasında bir tekstil firması olarak geri dönüşümlü kumaşlar kullanıyoruz. Birleşmiş Milletler'de imza garantörlüğümüz var. Kadınları çalıştırmada destekliyoruz. Dünya planette sustainability'ye önem veriyoruz. 2023'te, 25'te kendi elektriğimizi yapacağımızı, %100 green supply kullanacağımızı taahhüt ediyoruz. 2035'te karbon ayak izini yaptığımız ürünlerde kaldıracağımızı taahhüt ediyoruz. Tabii bu bizim yaptığımız işin arka tarafında çalışan planlar.
Ben herkese bu ödülüm için herkese teşekkür ediyorum. Bilhassa takım arkadaşlarıma. Sağ olun.
Efendim tebrik ediyoruz.
Kocaman alkışlar hem firmaya hem gerçekten takıma geliyor.